Sizlerle mevsim döngüsü üstünden bu 12 dilimin daha nötr diyebileceğimiz beyazlar, griler, siyahlar veya kremler, bejler, kahveler üstünden yatırım yapılacak renklerini paylaşmak istiyorum. Haydi hep birlikte bakalım. Bu az önce sunum eşliğinde bahsettiğimiz renkler gardırobunuzda ağırlıklı parçalar oldukları takdirde belki trendler doğrultusunda edindiğiniz ya da içinizden geldiği için çok sevdiğiniz renklere güzel birer zemin, güzel birer altlık oluşturabilecek renkler.